Hiç gelemeseniz bile yerinde durur. Biliyorsunuz tarla fiyatları her geçen gün yükseliyor. Alan zarar etmez değil mi? Alan kârdadır yani.
Evet, etmez.
Geçen sene fiyatlar neydi, şimdi ne oldu? Acayip bir fiyat. Her şey uçtu gitti, aldı başını. Ki gelecekte en büyük sorun toprak. Evet, hiç kimse toprak alamayacak. Çok yakın zamanda hiç kimse toprak alamayacak. İmkanı olanlar toprağını alsınlar. Kendine ekebilecek, yetebilecek kadar tarım arazisi mutlaka alsınlar. Öyle zamanlar çok yakın geliyor. Evet, bu da bizden size bir bilgi olsun.
Sordum sarı çiçeğe, annen baban var mıdır? Sordum sarı çiçeğe, annen baban var mıdır? Çiçek eydür derviş baba, annem babam topraktır.
Burası mı abi?
Çiçek eydür derviş baba, annem babam topraktır.
Çok güzel bir şey. Beyaz çiçekler.
Sordum sarı çiçeğe,
Gömülüyor muyum? Bak bakayım. Sarı çiçeklerin arasında.
Evet, birazdan aşağıdan alırım.
Ya takmışsın.
Sordum sarı çiçeğe, evlat kardeş var mıdır? Sordum sarı çiçeğe, evlat kardeş var mıdır? Çiçek eydür derviş baba, evlat kardeş yapraktır. Çiçek eydür derviş Evlat kardeş yapraktır. Hak la ilahe illallah, Allah la ilahe illallah. Hak la ilahe illallah, Allah la ilahe.
Ne güzel değil mi çiçekler?
Evet abi, çok güzel.
Maşallah, subhanallah. Yani Allah'ın bu yarattığı çiçekleri, bu doğayı, bu güzelliği görünce yani ne kadar subhanallah, subhanallahi ve bihamdi desek az değil mi?
Evet.
Yani şükür, şükür, şükür. Ne kadar güzel nimetler. Allah bugünümüze şükürler olsun diyelim.
Amin.
Evet, şimdi bugün neredeyiz? Bugün Gönen Çakmak mahallesinde. Bu telefon benim çok canımı sıkıyor, biliyor musun? Yani bazıları da inatla mesaj atıyorlar. Güzel bir konsantrasyonum var, onu da bozuyorlar değil mi?
Evet.
Aslında kapatmak lazım. Uçak moduna alıyor, müşteriler kızıyor. Niye telefonu sana ulaşamıyoruz Şaban Bey? Ya durmuyor mu? Yani biz de çalışıyoruz değil mi? Robot değiliz.
Evet.
Bazen arazide oluyoruz, çekimde oluyoruz değil mi? İnsanız. Bazen dinlenmemiz gerekiyor, uyumamız gerekiyor. Evet, sordum sarı çiçeğe, annem babam var mıdır? Var mıdır sarı çiçeğin annesi babası?
Vardır ki böyle çoğalıyorlar.
<laughs> Toprak değil mi onlar?
Toprak.
Toprak. Toprak ana diyorlar değil mi? Toprak veriyor ya.
Evet.
Anne veriyor yani. Yani tarla, toprak verici olduğu için anne, baba, baba da yağmur, güneş, güneş olur değil mi? Ya toprak yani güneş olmadan değil mi?
Tabii.
Olmaz. Evet.
Suyla güneş olacak.
Aynen. Gönen Çakmak mahallesindeyiz. Burada 2200 metrekare güzel bir dümdüz bir tarlamız var. Kır bahçesi gibi. Kadastrol yoluna cepheli, asfalta ikinci parsel. Yani asfaltta arasında 30-40 metre, 50 metre mesafe var asfaltta. Hemen az bir patika yol var ama o yol resmi açılmamış. Evet, 2200 metre çok güzel bir tarla burası. Evet, yerimiz burası. Çalılar, bu çalılar sınır. Buradaki ağaç, büyük ağaçlar belki bir kısmı da içinde bunun. Bunlar üst sınır oluyor. Alt sınırda bakın şurada çalılar var. Hafif bir tümseklik. Buradaki çalılar sınır. Evet. Yine şuradaki sınır. Şu beyaz çiçeklerin bittiği yer. Yani şu son sınır. Hafif bir tümseklik. Bak şöyle geliyor. Şurada. Evet, 2100 metrekare. Gönen Çakmak Mahallesi'nde 2100 metrekare kadastrol yoluna cephe, asfalta 50 metre mesafede bu güzel tarlanın sahibi kim olacak? Evet, kim olacak Ertuğrul?
Kim olacak?
Kısmet kimin sonuna olacak abi yani.
Parayı veren alır.
Parayı veren alır.
Nasrettin Hoca misali değil mi?
Evet ama
Parayı veren düdüğü çalar.
burayı kaçırmasınlar abi.
Bizde düdük de yok. Ha?
Burayı kaçırmasınlar ya.
Kaçırmasın değil mi?
Yolu var. Düzgün.
Çok güzel.
Ama şunu söyleyelim müşterilerimize de ev yapılamaz.
Dümdüz. Evet.
Bilsinler yani.
Yani şimdi insanlar tarlayı görüyor, çok beğeniyor. Aa ne kadar güzelmiş diyor, değil mi?
Evet.
Sonra da diyor ki ya arıyor, ya ev olur mu? İmarlı yer değil, tarla burası, ev olmaz. Konteyner gibi basit usul 10 metre 15 metre ahşap tarzı bir şey yaparsın ama onun da bir resmiyeti yoktur. Yaparsın bireysel olarak, o şekilde olur. Belki burayı bir meyve bahçesi yapar, cins değişikliği yapar, statüsünü meyve bahçesine çevirirseniz belki orada tarım izniyle beraber bir 50, 60, 70 metrekare bir bağ evi yapma imkanınız olabilir. O da meyve bahçeniz olduğu için. Yani elektrik yok, su yok. Oradan bir su şeyi geliyor ama yani sondaj vurulması lazım. Sondaj vurulursa su çıkıyor zaten ama bunlar maliyetli. Yazlık kullanım için ideal. Ya yazın gelip 6 ay, 8 ay burayı güzel ekersiniz kendinize göre. Suyu bir şekilde çıkartırsınız efendim. Doğanın içerisinde sakin, yazın gelir 6 ay, 7 ay burada kafa dinlersiniz. İstediğiniz hayalinizdeki bahçeyi yaparsınız. Toprakla iç içe olursunuz değil mi?
Evet.
Ne güzel tertemiz bir yer. Öyle diken miken de yok. Çayır, çayır olmuş tarla.
Çayır.
Şöyle biraz yürüyelim. Otlarda yürümek güzel olur.
Evet, çok güzel.
Yani şey de değil, bunlar böğürtlen de değil, ayağımıza da takılmıyor. Böyle yürüyor.
Yer de güzel. Hiç taş yok.
Taş da yok.
Aslında yuvarlansak mı ne yapsak?
Alanlar yuvarlandı. Ha?
Olabilir.
Yani çayır olduğuna göre, bu kadar çayır olduğuna göre kendiliğinden toprak kalın toprak. Yani taşlı toprak olsa bu kadar çayır olmaz. Bu kadar sık olmaz. Belki 15-20 gün sonra bunlar buraya kadar olacak yani. Demek ki zeminde zemin suyu var. Zemin biraz şey demek ki bu çayır olduğuna göre. Bakın araç orada.
Evet.
Bakın hemen asfalt traktör geçiyor. Hemen 30-40 metre asfalta şuradan bir patika yol yürüdük. Yerimiz bu ağaçların tepesinden yani üstünden başlıyor bu ağaçlar da içinde. Tam bir kare gibi bir yer. Bakın ne kadar güzel bir yer değil mi? Ne kadar güzel bir yer. Otlar, çiçekler. Ne güzel maşallah değil mi? Dümdüz bir yer. Hani düz bir yer istiyorsunuz, düz olsun diyorsunuz. Dağ taş olmasın diyorsunuz. Şehir merkezine burası yaklaşık 10 kilometre, 11 kilometre, Gönen'e 11 kilometre mesafede düzgün bir yer. Hemen asfaltın dibinde, ulaşım sorunu hiç yok.
Yani daha ne diyebiliriz buraya Ertuğrul? Demediğimiz bir şey kaldı mı?
Demediğimiz bir şey kalmadı.
Yani
Köye kaç metre var burası? Köye?
hemen o virajı döndük ya.
Evet.
Yani bir kilometre var yok yani. 800 metre, 700 metre. Yani asfaltın altında çok da güzel bir tarla. Evet, burası nasip olursa bizim tarafımızdan satılacak. Evet. Satılsın artık değil mi?
Satılsın abi.
Biz de para kazanalım.
Biz para kazanalım. Yeni sahibi de mutlu olsun burada.
Mutlu olsun değil mi?
Evet.
Pişman olmaz. Bak adam orada koyun bakıyor. Göster. Bak oraya çevirmiş. Koyun, keçi. Keçi de var orada. Bak keçi de var bir tane. Koyun var. Öyle çevirmiş burada. Koyunları yaymış. Demek ki bu köyde oturuyor. Getiriyor koyunları buraya yayıyor. Gündüzleri koyunlar yayılıyor. Akşam da evine gidiyor. Bu şekilde evet, bizi merak etti. Bakıyor, siz kimsiniz? Elinde sopa.
Geçen
Dövmesin bizi. Evet. Diğer geçenki yer neredeydi? Şuradaydı.
şu, evet abi orada.
Tam o ağaçların arkasıydı değil mi? Bak orada birisi, işte bak hayvancılık için bak trak bir şeyler var orada.
Ağaçlar.
Traktör var, hayvan dam gibi bir şey yapmış oraya.
Evet.
Daha içeride orası. Yapmış yani. Buralarda pek böyle şey yapmıyorlar. Çok karışmıyorlar genelde. Ufak tefek böyle yapılabiliyor işte koyun. Gelirsin buradan veya şöyle de olabilir. Köyden bir yer kiralarsınız veya köyden bir ev yer bulursunuz burada. Veya kiralarsınız. Burayı da o şekilde hayvan bakarsınız, meyve bahçesi yaparsınız. Öyle daha güzel olur aslında. Yaz kış kalmış olursunuz. Öbür türlü sadece yazın burada 8 ay, 7 ay burada güzel kendinize ufak bir kulübe yapar. Burada yazlık olarak burayı kullanırsınız. Evet değerli dostlar, bugünlük bu kadar. Burası yatırıma da uygun. Yani alırsınız veya bugünlük bu kadar.
Sordum sarı çiçeğe, annen baban var mıdır? Sordum sarı çiçeğe, annen baban var mıdır? Çiçek eydür derviş baba, annem babam topraktır. Çiçek eydür derviş baba, Annem babam topraktır. Hak la ilahe illallah, Allah la ilahe illallah. Hak la ilahe illallah, Allah la.